Merhaba, ben Özlem Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda doktorların Almanya'da dil eğitimine gitmeleri ve F S P eğitimi almaları ne kadar avantajlı ya da dezavantajları varsa neler, bunu işlemeye çalışacağız. Bununla birlikte daha önceki videolarımızdan da doktorların Almanya'ya gidiş süreçleri ve dil eğitimleriyle ilgili, vize alışlarıyla ilgili bütün süreçleri işlediğimiz videolarımıza da göz gezdirebilirsiniz. Doktorlara özel çektiğimiz videolarımız içerisinde FAMED, TELC ve F S P içeriklerini ele aldığımız videolarımız var. Onlara da göz gezdirmeyi unutmayın. Öncelikle bir doktorun şunu sorması gerekiyor. Ben Almancayı nerede öğrenebilirim? Türkiye'de öğrenebilir miyim ya da Almanya'ya gidip Almancayı orada mı öğrenmem gerekiyor? Normal şartlarda doktorların Türkiye'de dil eğitimlerine başladıklarında ve sistematik olarak düzenli derslere katıldıklarında sekiz ila on ayın sonunda Almanca eğitimlerini tamamladıklarını, TELC C bir veya TELC B iki belgesi aldıklarını biz görüyoruz. Kendi eğitim verdiğimiz doktorlarımızın hepsinden de buna şu ana kadar şahit olduk. Çoğu zaman bu doktorların Almanya'ya gitmelerine gerek kalmadan F S P eğitimlerini burada alarak başarılı olduklarını gördük. Ama bu kişiden kişiye göre değişen bir şey. Kimi doktor Türkiye'de bu eğitimleri başarıyla tamamlayıp sertifikalarını alıp denkliğini aldıktan ve iş sözleşmesini de aldıktan sonra Almanya'ya yerleşebilirken kimi doktorlarda ise durum biraz daha değişebiliyor. Şöyle ki belirli bir seviyeye kadar siz Almanca eğitimini almış olabilirsiniz. TELC B iki belgenizi de almış olabilirsiniz. Fakat Almanya'da F S P sınavına girdiğinizde başarısız sonuçlanmış olabilir sınavınız. Bir defa, iki defa, bazen üç defa sınava girdiyseniz başarısız sonuçlandıysa bu aşamada sizin kısa süreli de olsa Almanya'da Almanca dil eğitimi, örneğin C bir veya C bir iki seviyesi eğitimini almanız gerekebilir. Artı F S P eğitimlerini yine Almanya'da almanız gerekebilir ve ondan sonra F S P sınavına girmeniz daha çok önerilebilir. Çünkü burada şöyle bir tıkanıklık söz konusu olabilir. Gerçekten dili öğrenmişsinizdir, elinizden gelen gayreti en iyi şekilde göstermişsinizdir. Normal şartlarda F S P sınavından da başarılı olabilecek bir durumdasınızdır. Ama bazı nüanslar vardır. Küçük e, nüanslarla sınavı geçemediğinizi gördüğünüz zaman sizin kısa bir müddette olsa Almanya'da kalmanız gerekebilir. İşte tam da bu noktada biz doktorlarımıza çok büyük maliyetler getirmeyeceği şekilde bu eğitimleri Almanya'da almaları için bir plan yapmalarını öneriyoruz. Şuna dikkat etmekte fayda var. Almanya'da dil eğitimi almak istediğinizde tabii bunun dezavantajları da var. Örneğin Türkiye'den ücretli izne ayrılarak gidiyor olacaksınız. Bu ne demek oluyor? Yani siz maaşınızı bir müddet için alamıyor olacaksınız. Almanya'da belli başlı harcamalarınız olacak. Kira ödemesi gibi, sigorta gideriniz gibi, bireysel harcamalarınız, dil eğitimini ödeyeceğiniz para, sınav harçları gibi bir takım harcamalarınız olacak. İşte bunun için de çalışmak durumunda olmadan bu giderleri karşılayacağınız için bu bir nevi dezavantaj gibi olacaktır bir süre belki, ama belirli bir bütçe ayırarak Almanya'da Bu eğitimlerin neticede uzun bir süre olmayacağı için, yani iki ila üç ay veya maksimum dört ay gibi bir süreden bahsettiğimiz için bu dezavantajlı sürecin birkaç ayla sınırlı olduğunu bilmeniz gerekir. Ama bu birkaç ay içerisinde çalışmadan hazırdan siz bazı giderleri karşılamak zorunda kalacağınız için buna göre bütçe planlaması yapmanız gerekiyor. Hadi gelin biraz da avantajlarını konuşalım. Almanya'da bulunduğunuz takdirde bir defa Almancanız çok hızlı bir şekilde gelişiyor olacak. Direkt işverenlerle yüz yüze görüşme imkanı elde edebileceksiniz ki bu genel olarak mülakatlarda çok ciddi bir oranda başarı sağlamanıza neden olabilir. Bunun yanı sıra birkaç aylık bir hospitasyon çalışması yapabilirsiniz ki bu size hem Almanya'da sağlık sistemine giriş için çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. O süre zarfında Alman sağlık sistemini tanıma imkanı bulacaksınız. Hem dili geliştirmeniz için çok büyük bir yarar sağlayacaktır. Hem de hospitasyon yaparken hastanelerin çoğu konaklama yeri imkanı vermekteler. Bu bağlamda eğer hospitasyon yaptığınız hastane size kalacak bir yer veriyorsa aslında belli başlı harcamalardan da feragat etmiş olabilirsiniz. Ve nihai olarak Almanya'da siz F S P sınavından başarılı olduğunuz zaman dil kursu vizesiyle gitmiş olsanız bile elinizde bir iş sözleşmesi varsa Türkiye'ye dönmek zorunda kalmadan oturum izni değişikliği yapabilirsiniz. Yani orada çalışma izni alabilirsiniz ve ikamet hakkı kazanarak elinizdeki sözleşmeyle hekimliğe başlayabilirsiniz. Ve tabii F S P sınavıyla birlikte Berufserlaubnis çalışma izninizin de gelmiş olması gerekiyor. Bunlar elinizde olduktan sonra dil kursu vizesiyle gitmiş olsanız dahi rahatlıkla çalışma vizesine dönüştürebiliyorsunuz. F S P sınav terminleri ne yazık ki çok hızlı verilemiyor bildiğiniz üzere. Bu nedenle dil eğitimi almaya gideceğiniz zaman kaç ay dil eğitimi almayı planlıyorsunuz? Kaç ay F S P hazırlık eğitimi almayı planlıyorsunuz? Ve tam olarak F S P sınavınızın sonuna geldiğinizde aşağı yukarı hangi tarihler için termin isteyeceğinizi özellikle dikkatli bir şekilde seçmeniz gerekiyor. Size önerebileceğim diğer bir alternatif de F S P'ye alternatif olarak yeni çıkmış olan FAMED sınavı. FAMED sınavı bildiğiniz üzere şu an için iki eyalette geçerli kabul edilmekte ama siz genel Almanca eğitimi için C bir seviyesi itibariyle kursa başladığınızda ve iki ay FAMED eğitimi aldığınızda günün sonunda FAMED sınavına da girebilirsiniz. Ama eğer odağınız sadece Fachsprachprüfung sınavına girmekse baştan zaten alacağınız hazırlığın Fachsprachprüfung sınavına yönelik olması gerekiyor. Burada da hem sınava gireceğiniz eyaleti doğru seçmeniz gerekiyor ki zaten aprobasyon için evraklarınızın, dosyanızın da o sınava gireceğiniz eyalete gönderilmiş olması gerekiyor. Bu detayları atlamayalım.
Bu nedenle kursa gideceğiniz şehri veya dil okulunu doğru bir şekilde tercih etmeye dikkat edin. Lütfen şu detayı atlamayalım. Almanca bilmek, Almancayı iyi derecede bilmek ve gerçekten C bir seviyesinde olmak çok önemli. Çünkü eğer çalışmaya başladığınız zaman diliniz yeterli değilse, iş sözleşmeniz imzalanmış olsa, hastane sizi işe almış olsa bile dil yetersizliği sebebiyle tekrar dil eğitimi almanızı isteyebilirler. Buna dikkat edelim. O nedenle Almanca dil eğitiminin ne kadar önemli olduğunu tekrar vurgulamak zorundayız ve Almancayı hem doğru bir yerde hem doğru bir şekilde hem de çok iyi planlayarak öğrenmek sizin için çok çok önemli. Bir de şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. FAMED için termin çok hızlı alınabilirken F S P için terminlerin verilişinin uzun olduğunu söyledik. Bu nedenle dil eğitimine giderken veya FAMED sınav hazırlığı almak isterken ya da Fachsprachprüfung hazırlık eğitimi almak isterken gitmek istediğiniz dil kursunu veya gitmek istediğiniz şehri doğru seçmeye gayret edin. Örneğin Fachsprachprüfung eğitimleri için daha çok Frankfurt, Berlin, Düsseldorf veya Köln gibi şehirleri tercih edebilirsiniz ve dosyanız tabii ki buradaki ilgili kurumda işlemdeyse veya FAMED sınavı için Mainz, Münih gibi şehirleri tercih edebilirsiniz. FAMED ile ilgili merak ettiklerinizi yukarıdaki videoya koyacağım ve oradan izleyebilirsiniz. Yine Fachsprachprüfung için de daha önceki videolarımıza da göz atmanızı öneririm ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.